Dur Ali. Kaderde bir gün dolabı toplamak da varmış be.
Başçavuşum.
Hastayım benim.
Yemeğe gelmiyor musun?
Ya geleceğim de fark ettim hava ayı boğanlar hazırlık mazırlık yapıyorlar. Ben dayanamam ya.
Ya çok özendiler şimdi. Üzülürler ha. Hadi hadi.
Gece bu bölge çok riskli komutanım. Helikopterin gelmesini bekleseydik.
Bir şey olmaz. Gidelim. O çocuk belki şimdi, belki hala kendisine ulaşılmasını bekliyordur. Dakika bile kaybedemeyiz.
Komutanım. Sayın komutanlarım, sevgili arkadaşlar. Bu gece bizim için çok çok önemli olan Jandarma Komando Başçavuş Durali Tahtakılıç komutanımızın emekliliği şerefine bir gece tertip etmiş bulunuyoruz. Ama önce izninizle yakın zamanda kaybettiğimiz şehit uzman jandarma Cemil Yörükoğlu ve diğer tüm şehitlerimiz için sizleri bir dakikalık saygı duruşuna davet ediyorum.
Dikkat!
Poyraz Timi! Hazır!
Daima hazır!
Hazır!
Daima hazır!
Gelmişiz memleketten,
Gelmişiz memleketten,
hepimiz türlü dertten,
hepimiz türlü dertten.
Çeliktepe geçilmez,
Çeliktepe geçilmez,
bir duvar ördük etten,
bir duvar ördük etten.
Kızlar bize çok uzak,
Kızlar bize çok uzak,
yaşlarımız 21,
yaşlarımız 21.
Şafak desen karanlık,
Şafak desen karanlık,
komandoya vız gelir.
Komandoya vız gelir.
Biz hudut kartalıyız,
Biz hudut kartalıyız,
serçeyle karıştırma,
serçeyle karıştırma.
Çarşı iznin yanmasın,
Çarşı izni yanmasın,
kimseyle kırıştırma,
kimseyle karıştırma.
Ay yıldız namusumuz,
Ay yıldız namusumuz,
silaha yemin ettik,
silaha yemin ettik.
Vatan vatan diyerek,
Vatan vatan diyerek,
işi gücü terk ettik,
işi gücü terk ettik.
Kuzey mevzi nöbeti,
Kuzey mevzi nöbeti,
eksi 40'ta bir saat,
eksi 40'ta bir saat.
Poyraz Tim kurban sana,
Poyraz Tim kurban sana,
yaşa sen Osman Kanat.
Yaşa sen Osman Kanat.
Bir gün güneş yükselir,
Bir gün güneş yükselir,
dünya bize dar gelir.
Dünya bize dar gelir.
Burada birinci sıra,
Burada birinci sıra,
Hakan komutan gelir.
Hakan komutan gelir.
Poyraz Timi adımız,
Poyraz Timi adımız,
nikahlıyız G3'e,
nikahlıyız G3'e.
Bu vatanı vermeyiz,
Bu vatanı vermeyiz,
önüne gelen piçe,
önüne gelen piçe.
Hoca Muharrem Mahmut,
Hoca Muharrem Mahmut,
Taner Sait ve Kamil,
Taner Sait ve Kamil.
Adımız Mehmetçik'tir,
Adımız Mehmetçik'tir,
gerisi lazım değil,
gerisi lazım değil.
Jandarma laf uzatmaz,
Jandarma laf uzatmaz,
çatma kaşını çatma,
çatma kaşını çatma.
Dur Ali tahta kılıç,
Dur Ali tahta kılıç,
sakın bizi bırakma,
sakın bizi bırakma.
Dur Ali tahta kılıç,
Dur Ali tahta kılıç,
sakın bizi bırakma,
sakın bizi bırakma.
Şu çocuğu bulalım yarbayım. Onları kaybetmekten nefret ediyorum.
Gönül dağı yağmur yağmur boran olunca, akar can özümden sel gizli gizli. Bir tenhada can cananı bulunca, sinam yaralar yaroy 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 yar. Dil gizli gizli, dil gizli gizli. Sinam yaralar yaroy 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 yar. Dil gizli gizli, dil gizli gizli.
Çıktık Necla. Çıktık.
Götür beni buradan Bakır. Dağları görebileceğim bir yere götür beni.
Gönülden gönüle gider yaroy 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 yar. Yol gizli gizli, ay yol gizli gizli.
Geç ola yerine.
Ben size ayı boğanlarım derim de inanmıyorsunuz ula be. Niye? Çünkü her işinizi züccaciye dükkanına girmiş ayı gibi yapıyorsunuz ula.
Ya başçavuşum fil olmayacak mıydı o ya? <laughs>
O da olur asteğmenim. Neyse ula. Eğlence diye çıktınız. Beni çocuk gibi zırlattınız ula şurada ya. Ben bu yeşilleri 13 yaşımda giydim ula. 13. 30 sene dile kolay. Çok adam kucağıma son nefesini verdi. Çok adamın doğumuna, çok adamın ölümüne izin kağıdı yazdım. Çok ölümden döndüm. Ama her şeyin bir sonu var. Ben rüya görünce öyle normal insan gibi çayır çimen görmem ula rüyamda. Ben rüyamda bile ha böyle sizin gibi yüzlerce balta, onlarla hep sizinle uğraşırım. Rüyamda bile.
Rahat çocuklar, rahat. Hakan.
Emredin komutanım.
Nedir oğlum?
Komutanım, Durali Başçavuşumuzun emekliliği dolayısıyla bir moral faaliyet icra ediyorduk.
Durali.
Emret komutanım.
Hayırlı olsun.
Sağ ol komutanım.
Ama daha acil bir sorunumuz var çocuklar. Makineliniz Er Hasan Turna maalesef intikal sırasında birliğiyle haberleşmesi kesildi.
Kışlalar doldu bugün.
Er Mahmut Karakum! Diyarbakır komutanım! Müsaadenizle bir şey arz etmek istiyorum.
Doldu bugün.
Bu ne demek oluyor komutanım?
Yani evladım,
Gel
arkadaşınız yaralı, kaybolmuş
kardeş görüşelim.
ya da şehit olmuş olabilir.
Ayrılık oldu bugün. Naçar elinden var.
Bu emekli olma günü değil ula.
Yar, yar, yar.
Memleket cayır cayır yanarken kahvede pişpirik mi oynayacağız? Komutanım, emredin gidip makinalımızı alalım.
Geceler yarim oldu. Anam ağlamak karım oldu. Her dert.